Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün özel bir gün, o yüzden aslında kahve falı bakmayacağım, boş bir ekran. altı Şubat depreminde hayatını kaybeden dostlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına da başsağlığı ve sabır diliyorum. Böylesi bir felaketin ne ülkemizde ne de dünyada bir daha yaşanmasını istemiyorum. Gerçekten bunu hepimiz zaten canı gönülden katıldığınızı düşünüyorum açıkçası. Konuşmak zor. Zor olan sanırsam sonrasında devam edebilmek. Çok duygulandığım anlar çünkü e, hepimizin aynı düşüncesi var. Çoluk çocuk bir evde yaşıyoruz ve olabilecek felaketlerle alakalı hepimiz aslında risk altındayız. Depremin yıl dönümünde bunu biraz hatırlatmak istedim. Ben unutamıyorum çünkü aslında ya tabii kimsenin de unuttuğunu düşünmüyorum. Aralıklarla devamlı aklımıza gelen üzüldüğümüz konular olarak önümüze düşüyor. Gelecekteki felaketlere de hazırlı olmak adına aslında hatırlamak ve hatırladığımız konularla alakalı da önlemler almak bizim için önemli ve değerli olmalı. Aslında biraz da bu taraftan hatırlamakta da fayda var. O yüzden tekrar edecek olursam yakınlarına başsağlığı diliyorum. Allah rahmet eylesin, sabırlar diliyorum. Bu depremin yıl dönümü evet, ama bugün de Miraç Kandilimiz. E, Miraç Kandiliniz kutlu olsun. E, kandiliniz mübarek olsun. Yaradan dualarımızı kabul etsin. Geride kalanlara hayırlı ve sağlıklı ömürler nasip etsin arkadaşlar. E, güzellikler hepimizi bulsun. Hepimiz bunu aslında hak ediyoruz. Bugün o yüzden ben açıkçası niyetimi e, fal çekmekten yana kullanmadım. Kusura bakmayın, bugünlük böyle olacak ama burç videolarımı öğleden sonrası için hazırlıyorum, yayınlayacağım. E, ve sonrasında tabii ki kaldığımız yerden her şekilde olduğu gibi devam edeceğiz. E, dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.